Bu ara transferde gelen oyuncuların takıma, şehre, lige uyum sağlama dönemi vardır. Yani o dönemi çabuk geçerlerse, yani oyuncuları katarlarsa o grubun içinde, o hissin içine katarlarsa tabii ki olumlu yansıyacak. Ama katamazlarsa işte Zaha'ları da gördük, Tete'leri de gördük, Ziyech'leri, Ndombele'leri. Yani farklı noktaya da gelirler. İşleri kolay değil. Aynı durum Fenerbahçe için de geçerli. Yani iki tane çok önemli stoper aldılar. Talisca'yı aldılar. Yani Talisca'da şu şansı var. Zaten Türkiye'yi biliyor. Orayı biliyor. En azından iz, yol, yemek konusunda bir problem yaşamayacak.
İyi.
Alışverişe, tabii alışveriş falan nereye gideceğini bilecek. Eşi, ailesi de öyle. Ama ne kadar transfer yaparsan yap. Geçen işte pazar akşamı Aykut Hoca ile Rıdvan Hoca beraberlerdi Habertürk'te. Sonra ben onları seyredemedim. Bizim yayınımız vardı Oğuz Hoca ile beraber. Biz HT Spor'daydık. Sonra dün YouTube'dan izledim o programı. Bütün dengeleri konuşuyorlar ama Skriniar'ın altını çiziyorlar Selin. Yani oyuncunun sırf stoper kalitesi değil, lider oyuncu karakter olarak da takımı nasıl değiştirdiğini, nasıl katkıda bulunacağını, etrafını nasıl etkilediğini konuşuyorlar. Ve Skriniar'ı Fenerbahçe Galatasaray'ın elinden aldı. Bu gelen oyuncular, biraz önce saydığın gençler, ne dersen de iki takımın lehine ve aleyhine bir Skriniar'ın yarattığı efekti yaratacaklar mı şüpheliyim.